Bilgi Sepeti takipçileri, bu videoda sizlere e, eski bir iki artı bir hoparlörün e, tekrar hayata döndürülmesi, yani farklı bir amaçla değerlendirilmesi diyelim. E, bu iki artı bir hoparlör e, atıl durumdaydı. Bunu depodan çıkarttım. E, şöyle bir ürün görmüştüm çok çok önceden e, Çin mağazalarında, AliExpress'te. Bundan bir tane aldım. E, ve bu iki artı biri, yani radyolu, M P üç çalarlı, e, bir, e, müzik kutusuna dönüştüreceğim bununla. E, ben işleme nispeten başladım. Bu hoparlörün üzerinde bir oyuk oluşturdum. Bu bizim şeyin, e, müzik, ne diyelim. Aslında bunlar, e, araçlar için ototeyp olarak, e, geliştirilmiş ama düşündüm böyle bir amaçla da kullanılabileceğini, e, kullanılabileceğine karar verdim. Burada hoparlörün üzerine bunun girebileceği kadar bir, e, oyuk açtım. Bunu içeriye göndereceğim. Bu şekilde. E, bunu dokuz volt pille çalıştıracağım. E, normalde hoparlörün kendisinde, e, enerji var fakat, e, D C dokuz volt yok ya da on iki volt, e, çıkışı yok. O yüzden dışarıdan dokuz voltla bunu besleyeceğim. dokuz volt, e, kutu piller, kare piller var. Onları bilirsiniz şunlardan. E, bunu da, e, dış bölümde bir yere monte edeceğim. Çift taraflı bantlı bir yere arkasına şu şekilde yapıştırırım. Şurada durur. E, bu piller zaten oldukça uzun dayanıyor. Uzaktan kumandayla hem U S B hem A U X girişi hem Bluetooth hem radyo özelliğine kavuşmuş olacak. Eski bir, e, ürünü de değerlendirmiş olacağız. Şimdi, e, videoyu burada duraksatıyorum. Devam edeceğim. Evet Bilgi Sepeti takipçileri. Şimdi, e, önce, önce burayı, e, dediğim gibi oyduk. E, daha sonra bu parçayı yerine yerleştirdik. E, daha sonra enerji bağlantısı için, yani dokuz volt kare pil, e, bağlayabilmek için arkadan küçük bir delik daha açtım. Şuradan, e, cihazın, yani Çin'den satın aldığımız, e, müzik çaların enerji bağlantısını yapacağım buradan. Daha sonra şuradan da, bu da yine Bu cihazın arkasından gelen kablolar. Bu kablolar ne işe yarıyor onu da söyleyeyim hemen kısaca. Şu kırmızı olan anten görevi görüyor. Şunlardan bir tanesi e, sağ, bir tanesi sol e, hoparlör. Ortadaki de toprak diye geçiyor. Yani e, şöyle tarif edeyim. Line in yazan yer var ya, bu line in'in e, ortak bölmesine ground'u bağlayacağım. Yani toprağa bağlayacağım. Left ve right yazanlara da sol ve sağ, yani e, L ve R bölümlerine lehim yapacağım. Bunu iç taraftan yapacağım. Bunlar dışarıda olmayacak. Dışarıda olacak olan sadece şurada e, kutu pilin, kare pilin e, haznesi olacak. Şuraya çift taraflı bantla arka tarafına bağlayacağım. Bir de tabii ki doğal olarak bu parçanın da dış yüzeyde olması gerekiyor. E, yani öyle pek e, salkım saçak bir e, ürün haline dönüşmeyecek elimizdeki iki artı bir hoparlör. Bakalım sonucu hep beraber göreceğiz. Ee, şimdi videoyu duraksatıyorum. İşlemlere devam edeceğim. Yine neler yaptığımı anlatacağım. Hani neyi nereye bağladığımı. Evet, Bilgi Sebili takipçileri, telife girmemek için e, şu anda rastgele bir radyo kanalında reklamlara denk getirerek video kaydına devam ediyorum. E, şimdi cihazımızı bağladık. Şu anda dokuz voltluk e, pille enerji beslemesini yapıyoruz. Pili buraya e, çift taraflı bantla sabitleyeceğim. Tamamını e, toplamadım. Toplanmış halini de çekeceğim biraz sonra. E, en baştan anlatacak olursak cihazımızı e, kutunun üzerine deliği açarak, e, yuvasını açarak yerleştirdik. iki artı bir, iki artı bir e, hoparlörümüz bu. iki adet de burada kendi hoparlörü var.
dört yüz kırk dört altmış sekiz yetmiş üç Sancaktepe.
Daha sonra enerji bağlantısını yaptıktan sonra e, sağ sol hoparlör kablosu ve anten kablosu. Anten kablosu şu kırmızı olan. Bunun ucuna rastgele bir kablo bağladım. Biraz sonra bunları düzenleyeceğim. Şu anda çalıştırıp test etmek için açtım bunu. E, sağ ve sol hoparlörü bağladım. Ve e, cihazdan gelen, yani şundan gelen sağ sol hoparlörü şurada e, L, R yani sol sağ line in yani giriş bölümüne bağladım. O da şurada hemen arkasına denk gelen elektronik şey e, devresinde, kartında Denk gelen yerlere direktmen o hatları şöyle lehimledim. Bakın şu e, gri kablolar sağ, sol ve toprak hattı. Şimdi sıra geldi toplamaya. Yani e, şöyle bir şey arkadaşlar. E, şunun sesini bir kapatalım. Şöyle de bir kumandası var. Bu e, depoda atıl duran e, kullanmadığım bir hoparlördü. Bunu değerlendirmek amacıyla e, böyle bir proje yaptım. Şu e, görmüş olduğunuz cihaz hazır. E, AliExpress'ten bunu sipariş verdim. Bu geldi. Bunu da bunun içerisine e, iki artı bir hoparlörün içerisine yerleştirmek suretiyle e, bu iki artı bir hoparlörü, sadece hoparlör özelliği olan cihazı F M radyo, M P üç çalar, U S B, flash memory'den e, M P üç çalar, e, hafıza kartı ve Bluetooth'lu olmak üzere e, çoklu bir müzik e, oynatıcıya dönüştürmüş oldum. Yani bir müzik seti gibi düşünebilirsiniz. Müzik setine dönüştürmüş olduk arkadaşlar. Şurada kare pil kullanmamın sebebi e, bu hoparlörün içerisindeki e, adaptör e, topraksız. Yani e, buradan D C dokuz ya da on iki volt alamadığım için direktmen dışarıdan bir kare pille bunu besleme yaptım. Bu piller e, oldukça uzun ömürlü. Yani örnek veriyorum bir ay, iki ay tahmin ediyorum dayanır. Bittikçe dışarıdan hiç kapağı açmadan şuradan değiştirme işlemini yapabiliriz. Evet, değerlendirmek istediğiniz böyle ürünleriniz varsa sizin için de bir fikir olmuş olur. Ee, böyle bir proje yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben sadece parçaları birleştirdim tabii ki. Ee, yani bu şu görmüş olduğunuz cihaz hazır zaten. Şöyle iç kısımdan da göstermeye çalışayım. O üst tarafta görünen dijital göstergenin arka kısmı da bu. Görmüş olduğunuz gibi. Evet Bilgi Sebili takipçileri, işte e, ses sistemimizin son hali bu şekilde. Toparladım kabloları falan. Şu kablolar zaruri zaten olacak. Güç beslemesi iki yüz yirmi volt prize taktığımız. Şu sol hoparlörün, e, sol hoparlörün kablosu. Şuradan gördüğünüz. Şu da sağ hoparlörün kablosu.
Ve arka kısmını göstereyim şöyle. Normal kendi jackları var. Burada ekstradan sadece bir adet pilimiz var. Kare pil ve bir tane de anten çıkışı var. Bu anteni de uygun bir yere bağlayaraktan radyomuzun düzgün çekmesini sağlayacağız. Ee, şöyle üzerine takmış olduğum cihazı göstereyim size. Şöyle kapatıyoruz. Kapalı durumda. Tekrar açıyoruz.
F M mode.
Burada F M modu,
Bluetooth mode.
Bluetooth modu,
A U X mode.
Line modu, yani şuradan A U X girişi var. Yani dışarıdan kabloyla cep telefonunuzdan ya da bir M P üç player'dan buraya ses aktarabilirsiniz.
F M mode.
Tekrar F M moda geri dönüyor. Şurada T F kart okuyucu var. E, U S B bağlantısı var. Bir de e, şurada, şunun arkasında e, mikrofon, mikrofon bölümü var. Mikrofondan da cep telefonunuzla eğer bunu eşleştirirseniz telefon geldiğinde bu cihaz üzerinden yine bu hoparlörler yardımıyla, buradaki mikrofon yardımıyla da görüşebiliyorsunuz. Yani öyle bir özelliği de var. Dediğim gibi otomobiller için geliştirildiğinden ben bunu e, farklı olarak değerlendirdim. Yani öyle bir özelliği de var. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Kolay gelsin.